Herkese selam dostlar. Yılbaşına özel 2C bis ile oynayalım dedim. <laughs> Gerçi sayılı günler kaldı ama belki araya bir video daha sıkıştırabilirim, belli olmaz. Ama 2C bis bu bir yerde delinmeyen en yüksek topa sahip tanklardan biri. Şöyle bir modifikasyonlara bakalım. Bir ara 1.7 şu an %50 indirimlerle 1000 altın kartal civarına geldi. Mühimmat olarak şu var. Bayağı bir yüksek patlayıcı, zaten patlatarak yok ediyorsunuz rakiplerinizi. Yaklaşık 7.65 kilogram patlayıcı kütlesi varmış. Delişi falan bunlar düşük. Zırh değerlerine bakacak olursak şöyle 45. Mürettebat dizimi böyle. Buralar 45. Şuralar açılı 22. Yan taraflar 22. Alt kısımlar böyle. Şu mürettebata <laughs> tekrar bir bakalım. <laughs> Bildiğin şey yani. Dolmuş bu. Bursa'da 901. Yan böyle mürettebat nasıl desem. Şu şekilde geçmiş. Şurada motor var. Motorun arasında topçu burada. Topçu nişancıya, nişancı komutana. Komutan arka tüfekçiye, arka tüfekçi şeye, aşçı başçıvana döndü yani olay. Bayağı bir mürettebat var yani tankta. Vur vur bitmiyorlar. Maksimum hızımız 15 falan. Zaten fazla hızlı olmasını beklemeyin. Yani ilk tanklardan biri diyebiliriz bunlar. Fazla bir nasıl diyelim, modernize edilmemiş tank. İlk seviye tanklardan. Zaten siper savaşına uygun tasarlanmış bir tank. Ama zevkli bir oynanış olacağını inanıyorum. Neyse, şimdiden keyifli seyirler. Şimdi gençler böyle bir orta geldi. Burada C'ye gideceğim ben. Standart burada hep C yapıyorum. Tabi herkes hızlı, biz yavaşız. Mürettebata baktıkça kahkaha atıyorum. <laughs> Şöyle ilerleyelim biz. İlerleyebilirsek tabi. Aklıma direkt bu goril görünce şey geliyor ya. Noel Dayı müziği vardı ya.
Noel Dayı'yı da bilmeyen yoktur herhalde. Eskilerden bir meme'di. Şöyle bununla gidene kadar kahve demleyebilir, çay içebilir. Ufak bir sigara molası vesaire onlar yapabilirsiniz. Çünkü siz gidene kadar bayağı bir vakit geçiyor. 5 vites 1900 devirde. 1800 en ufak şeyde gidiyor. Bu BR'ın Mausu. Hani zevkine alınacak araçlardan biri diyebilirim ben size. Bir alana gidebilseydik. Şu heybete baksana zaten. İlerle. İlerle. Adamlar B'yi aldı. C'de çatışma dönüyor. C'den bizimkiler basıyor. Bir de orada adam yoksa bak haline sen. Hani bir yerden bir yere gitmek zulüm. Neyse bir 5 dakika sonra görüşürüz artık.
5 minutes later.
Hop. Geldim gençler. B'ye doğru gidiyordum artık. Lan. Tabii biz normal top dik tankta gibi sıktık da şu gidiyor. 350'de çabuk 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 çevir. Adam yok oldu ben satayım. Biz gidene kadar. Çıkarım bir yerden.
Yüksek güçlü patlayıcı mermi dolduruldu.
Çıkmadı. Namluyu bayağı bir yukarı kaldırmak gerekiyor. Sıfırla şunu bir. Alışmak lazım bir de buna. Nerede o? Şurada.
Yüksek güçlü patlayıcı mermi dolduruldu.
Var ya oyun kastı resmen. B'yi de aldılar. A'ya doğru gidelim. Buradan bizim tank geliyor.
Yüksek güçlü patlayıcı mermi dolduruldu.
Orada birisi var. Biri mi geçti dedim de geçmemiş.
Düşmanın önündeyiz. Daha hızlı.
Şöyle gidelim. Burada gene bir mevzular dönüyor. Paletle dönmek daha iyi bunda.
Daha hızlı.
Vay, bana bir sıkıntı geldi artık.
Daha hızlı.
Şurada ses var. Selamünaleyküm.
Palet hasarlı. Hedef vuruldu.
O biri daha varmış.
Yolumuzda bir engel. Gazı kökle.
Şöyle gidelim. Gidemiyoruz.
Yüksek güçlü patlayıcı mermi.
Daha hızlı. Biraz daha gayret. Zafer bizim olacak.
Arkalanıyor sandım da arkalanmıyormuşuz ha.
Daha hızlı. Sağ palet hasarlı.
Ah be, birazcık daha altı sıkmak lazımdı.
Müttefik kuvvetler bölgeyi işgal etti.
Şöyle bölge alalım. Adam öldü.
Daha hızlı.
Yüksek güçlü patlayıcı mermi dolduruldu.
Şöyle ilerleyelim.
Gazı kökle.
Gazı kökle, gazı kökle de boşa köklüyor yani. Bu sefer de C'ye gidiyor.
Gazı kökle. Daha hızlı.
Şöyle gel.
Gazı kökle.
Burada sıkıntı yok. A'yı alıyorlar. Biz base bassak ya. Arkadan bir Speedy Gonzales geliyor. Bir dakika.
Daha hızlı.
Şöyle hiç görmemiş gibi yapalım. Yüksekte olduğumuz için gayet güzel atıyoruz. Aşağı yukarı.
Müttefik kuvvetler bir bölgeyi işgal etti.
Neymiş? Horoymuş.
Gazı kökle. Gazı kökle.
Şu sağ altta galiba aynı.
Böyle devam edin. Zafer bizim olacak.
Selamünaleyküm.
Hareket dişlerinde problem var. Hedef vuruldu.
Horo moro kalmadı. Stok mürettebatta sıkıntı. Ama bunda çok rahat nitelik basarsınız yani oynayınca. Şuradan bir ses alıyorum ama.
Bir paleti kaybettik.
Oo, fena yakalandık. Şöyle arka makineleri tarayalım. Ağaçtan bir şey göremiyoruz gerçi ama.
Hareket dişilerinde problem var.
15 santimi yedik. Neyse diğer bir maça geçelim hemen. Sesi buradan geliyor. Aynen gördüm.
Daha hızlı. Düşman kuvvetleri bir bölgeyi işgal etti. Gazı kökle. Gazı kökle.
Şöyle gel. Chucky gibi çıkıyoruz buradan ama.
Vuruldu. İsabet. Hedef vuruldu.
Şu gitti. Burada biri var. Ve bizim base'e gelmiş. Biz de gerçi onların base'e gittik ama.
Gazı kökle. Daha hızlı.
Hadi reload, reload.
Ateş.
Ah be. Saniyelerle.
Yolumuzda bir engel.
Şu da gitti.
Hedef vuruldu.
Bu var. Daha burada var mı? Var var var.
Hemen bir şeyler yapmazsak düşman kazanacak.
Reload yap seriden. Düşmanın şeyine doğruyuz. Öldü o da.
Yan durmanın anlamı yok.
Çekmiş patlayıcı mermi dolduruldu. Topçu saldırısı geliyor.
Şöyle dönelim. Bir tane mürettebat alalım hatta. Kim eksilmiş? Sol taraftan bir mürettebatımız gitmiş. Topçuya da ölmeyiz herhalde.
Daha hızlı.
Oğlum ne fantastik elemanlar var la. Nereden atışıyor? Arkadan vuruyor.
Daha hızlı.
Biz de önden yedik. Şurada bir yerlerde. Gördüm.
Vuruldu.
Çok güzel yedik. Çok az bir şey gözüküyor. Çalıda örttüğü için. Uçak da tarıyor.
Doldurucu baygın.
Ah be, birazcık daha yukarı atacaktık. Öldü o zaten.
Doldurucu baygın.
Bizde mürettebatın yarısı yok. Kaldı iki kişi. Bayağı bir saatlerce yükleyecek gibi. Şurada gene bir tank mı geçti orada? Bir hareketlilik oldu ama.
Anlaşıldı. İlerleniyor.
Gene arkadan birileri sıkıyor ama. O öldü. Başka var mı?
Vuruldu. Kompanın hasarlı.
Hayır hayır. Hop.
Hedef vuruldu.
Yanına sıksak bile vurduk da yandan da M8 vurdu. <laughs> Gene 3 bir kill'imiz var. Ama size şöyle söyleyeyim. Gayet eğlenceli bir tank. Zevkini alınabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi sıra diğer videolarda.